Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel bir projeyle sizlerle birlikteyiz sevgili dostlar. Bugünkü projemizde Telegram botu olan Goblin Mine'dan bahsedeceğim. E, Toncoin kazandıracak bize arkadaşlar. E, çok da güzel bir sistem. Tamamen ücretsiz bir madencilik sistemi. Madenciliğimizi geliştirerek e, ilerleyeceğiz. İşçiler alacağız, madencilik araçları alacağız. Onlarla birlikte büyüyerek üç aşamadan oluşuyor. E, bronz, gümüş ve altın arkadaşlar. Bronzdan e, geliştireceğiz. Gümüşe geçeceğiz. Gümüşe geçtikten sonra Toncoin kazanmaya başlayacağız. Kazandığımız gümüşleri tona çevireceğiz. Altına geçtikten sonra ise Toncoin'leri iki kat daha fazla kazanmaya başlayacağız. O yüzden sizlerden ricam, lütfen videoyu sonuna kadar izleyelim. Neler yapmamız gerekiyor ben anlatacağım. Ee, kesinlikle yatırımsız bir sistemdir. Referans çok önemli. Neden önemli? on tane referansı geçtikten sonra da Toncoin kazanmaya başlıyorsunuz. Hocam biz referans nereden bulacağız derseniz e, videonun açıklamalar bölümüne bırakıyorum. Her videomda var arkadaşlar. Telegram kanallarımız var. Katılın. Orada kısıtlama yok bizde arkadaşlar. Tüm linklerinizi paylaşabilirsiniz. Daha çok arkadaş ve daha çok çevre oluştururuz. Ne kadar büyürsek Telegram kanalımız olarak o kadar da çok referans toplarız birbirimize arkadaşlar. Şimdi Goblin Miner'ın videosuna başlıyoruz. Şimdi Goblin'e geldik arkadaşlar. Goblin'e geldiğimizde sizde şurada ilk başta dil seçeneği çıkacak. Botu başlattığınızda Türkçe var, diller arasında Türkçeyi seçebilirsiniz. Türkçe ile başladıktan sonra bu aşamaya geleceğiz. Bu aşamada arkadaşlar şurası bizim e, topladığımız yer. Ortalama arkadaşlar e, sekiz saatte bir doluyor. sekiz saati bile, özür dilerim, üç saatte bir doluyor, pardon. üç saatte bir burası bin oluyor arkadaşlar. Burayı toparlamamız gerekiyor. Burayı topluyoruz gördüğünüz gibi. Buradan topladığımız şu yukarıya yansımış oluyor. Bundan sonraki aşamalarda yapmamız gereken en önemli şey, şurada üç bölüm var arkadaşlar. Burayı çok dikkatli dinleyelim. Üçünü eşit büyüteceğiz. Madenciler kırk beş tane kapasitemiz var. Daha sonra günlük rezervler ve el arabasının kapasitesi. El arabasının kapasitesinden bahsedeceğim. üç aşama. beş bin, e, gümüş ver, e, beş bin bronz vereceğiz. El arabası beş binlik olacak limiti. yirmi bin vereceğiz. Ben şöyle göstereyim hatta size. Üstüne basayım arkadaşlar. beş bin verdiğinizde araba beş binlik. yirmi bin e, bronz biriktirdiğimizde yirmi bin olacak. elli bin olacak. elli binliği aldıktan sonra zaten ondan sonra sınırlama yok. Arabanız her gün sınırsız dolacak. Ama bunu geliştirmek için de e, sıralı bir şekilde ilerlememiz lazım. Onun için de ne yapmamız gerekiyor? Burada işçiler var. Bak görüyorsunuz. İlk sıradaki işçileri ben aldım arkadaşlar. Ee, buradan işçi satın alabiliyorsunuz. Slotları tamamladıktan sonra burada slotunuzu yükseltiyorsunuz. Sonra madenci ekipmanları var. Buradaki ekipmanlarınızı geliştirmeniz lazım. Ekipmanlardan sonra araçlar var. Araçları geliştirmemiz gerekiyor. Çünkü belli bir aşamadan sonra sizde kazım yapmayacak. Kazmanızı yükseltin diyecek. Örneğin matkapı yükselt diyecek. Bunları tamamlayacağız. Daha sonra arkadaşlar şuraya geliyoruz. Şurası gördüğünüz gibi kazanılan seviyemiz. Bu seviye yükseldikten sonra kazancımız da yükselmiş olacak. Şurada sevgili dostlar aşağı indiğimde arkadaşlarınızı davet edin bölümü var. Bak burada görüyorsunuz. Birinci arkadaş yüz yirmi adet Toncoin kazanmış. Her on arkadaşınızdan sonra Toncoin kazanmaya başlıyorsunuz. O da çok önemli. Burada tonları görüyorsunuz. Bir ton ortalama beş buçuk dolar civarı. Çok da güzel bir rakam arkadaşlar. Burası da referans bölümü. Tonlarınız ne zaman geliyor? yüz on altı saat dolduktan sonra arkadaşlar buradan da e, ödülleriniz hesaplarınıza yansımış oluyor. E, hemen geri gelelim tekrar. Şurada günlük ödüller ve görevler var arkadaşlar. Şurada günlük toplamak bölümü var. Gördünüz. Gün bugün on bin. Yarın geliyorsunuz ikinci günü yirmi bin. Üçüncü günü kırk bin. Burası güzel rakamlar arkadaşlar. E, dördüncü gün seksen bin. Beşinci gün yüz elli bin. Altıncı gün üç yüz bin. Ve yedinci gün haftanın sonunda beş yüz bin e, kazanmış oluyorsunuz. Bu da bizim yükseltmelerimiz için çok önemli. Buradaki şu görevleri yaparak da buradan da güzel kazançlar elde edersiniz. Bunları da ihmal etmeyin. Çok basit. İşte e, re-, reaktif diyor, e, post, post et diyor. Follow, takip et diyor. Basit görevler. Bir, bir Telegram görevleri bildiğiniz gibi. Burada da davet edilen referans ödülleriniz var. Buradan da referans ödüllerini alıyorsunuz. Şimdi madenciliğe geldiğimizde burası bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi on üç bin oldu. Biz hemen el arabasını bir değiştirelim. Satın al diyelim. Gördüğünüz gibi el arabası beş bine yükseldi arkadaşlar. Burada da bakiyemiz düşmüş oldu sevgili arkadaşlar.
Burada silver bölümü var. Silver dediğimiz gümüş. Esas kazanmaya oradan başlayacağız. Burası madencilikteyiz. Şurası keşfedilen yer. Burada önemli olan yerlerden bir tanesi de burası arkadaşlar. Mesela on bin adet verirsen diyor, gönderirsen on bin adet karşılığı diyor. Burada otomatik kazımlar var. Ee, zamanları da burada belli zaten. yüzde sıfır ihtimal, yüzde kırk ihtimal diyor. Ee, sıfır kazandırır. Yani başa baş gelebilir. Bunlar biraz riskli ama şurada üçüncü aşamaya geçtiğinizde arkadaşlar şuna altı saatte bire çıkıyor kazancınız. Bu otomatik kazıyor. yüzde yirmi ihtimal sana aldığımın aynısını veririm diyor. on bin verdiysen on bin veririm. yüzde otuz ihtimal diyor sana yüzde bir nokta üç yani on üç bin veririm. yüzde kırk ihtimal on beş bin, yüzde kırk, yüzde dokuz ihtimal işte, e, yirmi bin adet gibi devam edip gidiyor burada arkadaşlar. E, burada da bunları bu şekilde artırabiliyorsunuz. Bunlar da otomatik. E, burası da biraz riskli ama e, değerlendirilir arkadaşlar. Sonuçta kaybedeceğimiz bir şey yok. Günlük rezervlere geldiğinizde burada araçlarınızı dediğim gibi yükselttikçe kazanıyorsunuz. Bakın üstüne basıyoruz. Araçlarımız yükselmiş oluyor. Şuraya geliyorsunuz. Madencilik araçlarını yükseltiyorsunuz. Ee, burada baretleriniz, ustaların klasörleri gibi bir sürü etkinlikler var. Bunları yükseltmemiz çok önemli. Saatlik gelirimiz şu an beş yüz altmış iki oldu gördüğünüz gibi. Kazmayı yükselttiğinizde beş yüz altmış beş, ee, işte burada matkabı yükselttiğinizde beş yüz altmış yedi gibi bu saatlik kazancınız artmış oluyor. Saatlik gelirleri arkadaşlar. Şurası arkadaşlarınız bölümü. Burada arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Her davet ettiğiniz arkadaşınız için de üç bin bronz, e, toplamış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Sonra dönüşümler nasıl olacak derseniz arkadaşlar hemen onlara da bir bakalım. Şuradan oyuna bir gelelim. Şurada oyun oyna bölümü var. Burası e, riskli bir bölüm. Burayı oynamayın arkadaşlar. Şimdi dönüşümlere bir bakacağız. Şimdi bronzdan gümüşe geçtik arkadaşlar. Gümüşe şuradan geçiliyor gördüğünüz gibi. Şurası, burası seviyeler, madenleri burada görebiliyorsunuz. Maden iki açılacak burada gümüş seviyesine yükseldiğimizde. Maden üç diye buralar madencilikler devam ediyor. Bunlar tabii yükseldikçe kampanyalarda daha çok değişecektir. Ee, yükseltmeleri buradan görebiliyorsunuz zaten. Şuradan mesela yeni sayfa açabiliyorsunuz. Yeni goblinler açılıyor alt tarafta gördüğünüz gibi. Buradan işçi alabiliyorsunuz olarak.
Şimdi arkadaşlar e, ödüller nasıl alınıyor onlara gelelim. Şuraya geliyorsunuz. E, Goblin tanıtım e, bölümü var. Şuradan geliyorsunuz. Buraya geliyorsunuz sevgili dostlar. Şurada cüzdana çek var. Denge ödülleri. Burada cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Telegram cüzdanınızı. Elinizdeki birikenleri burada maksimum işte diyelim ki yüz bin e, coin oldu. Buradan e, takas yapıp çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Elinizdeki gümüşleri şu an için burası daha aktif değil. Biz de gümüşe geçemediğimiz için gümüşe geçtikten sonra burada otomatik çevrimlerinizi burada yapmış olacaksınız sevgili dostlar. Burada takas bölümü var. Bak geliyorsunuz. Diyelim e, bir milyon var. bir milyon maksimum e, gümüş. Şuraya bir milyon yazdığınız zaman değişim miktarını göreceksiniz. bir milyonda burada değişimleri fark edebilirsiniz arkadaşlar. Mesela yüz binde sıfır nokta sıfır iki ton. Tabi bu dönüşümde şu şekilde. Şu an bizim elimizde olmadığı için burada dönüşümlerini fazla göremiyorsunuz arkadaşlar. Sonra onaylamak deyip dönüşümünüzü gerçekleştiriyorsunuz. Dönüşümünüz burada. Ödüller burada. Burada dediğim gibi cüzdana çek burada arkadaşlar. Ödüller bölümünden. Burası yönlendirme yarışı, referans yarışları. Burası yol haritası. İncelemek isteyen arkadaşlar olursa buradan da yol haritasını e, inceleyebilirler. Oyunun yön haritası buradan devam ediyor. Şurası dengeniz. Hesabınızdaki e, maksimum tutarları görebiliyorsunuz. Burası değil. Burası da airdrop. Zaten yakında diyor. E, yakında kendi Goblin airdropları da çıkacağından bahsediyorlar. Güzel bir proje. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni gelişmeler oldukça yine sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi arkadaşlar burası çok önemli. Burayı eşit dağılımda gitmeye bakın. Ne kadar çok eşit dağılımda giderseniz o kadar çok kazançlarınız yükselmiş olur. Bir de şunu bahsedeyim. İşte madenci nasıl yükselecek derseniz şöyle yana kaydırdığınızda gördüğünüz gibi yüz binde burayı açacaksınız. Maliyeti yüz bin birikti. Burayı açıyorsunuz. Burayı açıyorsunuz. En son aşamayı göstereyim sizlere arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada silver'a doğru yükseliyor arkadaşlar. Bak burası silver. Silver'a gelebilmemiz için altıncı madenci ocağını açtıktan sonra yedinci de elli milyona ulaştığımızda gümüşe dönmüş oluyor. Ulaşılır mı, ulaşılmaz mı diye şimdi bir soru gelebilir. Ulaşılır arkadaşlar. Ee, sonuçta her üç saatte bir girip topladığınızda daha çok kazançlar elde edeceğiz. Şimdi el arabanın kapasitesi on bine çıkmış oldu bizim gördüğünüz gibi. Ee, bu buradan her açtığımız madencilik zaten aktif olmuş oluyor arkadaşlar. Benim sizlere bu konuda anlatacaklarım bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi Telegram kanallarına muhakkak dahil olalım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.